Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yine bir oyun videosuyla karşınızdayım. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız videomun altındaki like butonuna basarak videomu beğenebilir ve sağ alt köşedeki abone olma butonundan da kanalıma abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Akinatör oynayacağız. Duyduğuma göre bu türde her şeyi biliyormuş. Bakalım benim soracağım şeyleri de bilecek mi? Yani dedim sonuçta bir bilgisayar oyunu ne kadar bilebilir? Ve bunu ispatlamak için bir video çekip sizlerle paylaşmaya karar verdim. Şimdi başlayalım direkt. Akinatör girmiştim zaten daha önceden ama çıkmışım, yani oyundayım sanıyordum. Neyse. Evet. Şimdi başlayalım oyunumuza. İşte bir de ben full futbolcu soracağım ya, onu da söyleyeyim. Bakalım bilebilecek mi? Yani farklı değişik bir video olsun diye full futbolcu soracağım. Evet, ilk önce ülkemizin gururu Arda Turan'la başlayalım. Karakterin olması. Evet. Yani Arda'yı bilir diye düşünüyorum ama yine de bir deniyorum. Forması giydi mi? Evet. Oo. Hayır. Sürekli şekerli şey. Her yer mi? Bilmiyorum. Oha, 5 soruda buldu ya. Neyse, bu çok basit. Bunu ben de bulurum. Galatasaray forması giydim. Evet. Barcelona. Tam Arda işte. Kim olabilir? O zaman bu çok basit oldu. Ülkemizin diğer bir gururu Hakan Çalhanoğlu'nu soracağım. Evet, başlayalım. Karakterin futbolcu mu? Hayır, futbolcu. Ama neyse, geçerlidir. Evet diyelim. Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Türk mü? Evet. Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır. Beşiktaş? Hayır. Trabzon? Hayır. İsmi de harfi? Hayır. Doğuştan mı sarışın? Hayır. Bir rap grubu da? Hayır. Arsenal ile alakası var mı? Hayır. Hayır. Bu ne ya? Karakter Oracion Seyis'ten mi? Hayır. Karakter Arrow'dan o? Hayır. Karakter Alman bir kulüp için mi oynamakta? Evet. Türk O kesin buldu. E harfi geçiyor mu? Bir geminin kaptanı mı? Hayır. Ne? Bir geminin kaptanı mı? Hayır. Evet. Hakan Çalhanoğlu. Yani nasıl bilebilir ya? Bir geminin kaptanı mı? Yok. Hakan Çalhanoğlu. Neyse, o zaman bir Sivaslı olarak Sivasspor'un en sevdiğim oyuncusu Atıf Şeyşu'yu soracağım. Bakalım bilebilecek mi? Karakterin futbolcu mu? Evet. Galatasaray forması giydi mi? Hayır. Türk mü? Hayır. Real Madrid biri? Hayır. Doğal olarak mı öldü? Karakterin doğal o. Hayır. Karakterin hiç smaç bir hayır. Barcelona? Hayır. Halen yaşıyor. Evet. Fenerbahçe ile ilgili mi? Hayır. Beşiktaş? Hayır. Robotları sever mi? Hayır. Karakterin iyi huylu bir hayalet. Hayır. Zenci mi? Hayır. Karakterin hayatta mı? Evet. Hayır. Ay pardon. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Bir Alman kulübü için mi? Hayır. İngiltere'de mi? Hayır. Şu an bir takımda oynamakta. Evet. İsveçli mi? Hayır. 40 yaşından büyük mü? Hayır. Hiç Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Fransız? Hayır. Hiç Amerika'da yaşamam? Hayır. Kısa boylu mu? Hayır. Futbol oynar mı? Evet.
Oha! Hakikaten o ya o çok tövbe yarabbim korkmaya başladım. Nasıl bilebilir ya? Hiç Sivas Mivas demedi, Kelmel. Ne alaka yani? Tövbe yarabbim. La hal ya o diyecek bir şey bulamadım şu anda, mal gibi kaldım. Yüzümü gör. Oo, direkt yani neyse o Bükemedin bile öpecek misin? Ama ben öpmeyeceğim. Bir tane daha soracağım. Bu sefer bilemeyecek eminim. Bu sefer de Bursaspor'dan gidelim. Kimi sorayım? Bursaspor'un forveti De Sutter'i soracağım arkadaşlar. Futbolcu mu? Evet. Bunu bilemeyecek eminim. Türk mü? Hayır. İspanyol mü? Hayır. Hayır. Galatasaray? Hayır. Beşiktaş? Hayır. Adında yer De Sutter. Evet. Hayır. Alman kulübü için mi oynamakta? Hayır. 30 yaşında büyük mü? Hayır. Büyük mü ki? De Sut bilmiyorum ya. Forvet oynuyorsun. Evet. Zenci mi? Hayır. İngiltere? Hayır. Ya, hayır. Erkek mi? Evet. Hiç Türkiye'de yaşadım. Evet. Bursaspor'da oynadım. Evet. Karakterin Çek Cumhur. De Sutter. Çek Cumhur. Alman o. Hayır. İstanbul Fethi. <laughs> Tövbe. O soruya bak. Adam kafayı yedi ya. Hayır. İsminde T harfi De Sutter. Evet. Çek mi? De Sutter. Alman değil mi o ya? Neyse Alman herhalde. A harfi De Sutter. Hayır. İ. De Sutter. De Sutter. Hayır. Hayatta, gerçek hayatta var mı? Evet. Kedisi var mı? Bilmiyorum. Hah. İşte bu be. İşte bu. Biliyordum. Bilemeyeceğini biliyordum. Bilemeyeceğini biliyordum. Zafer benim. Şimdi sen benim bileğimi öpecek, elimi öpeceksin. Bileğim nereden çıktı? Elimi öpeceksin. Pis lanet tipe bak. Kaşını siktiğim. Ne oldu? Ne oldu? İki Arda'yı Hakan'ı ben de bilirim. Atıf'ı da hadi göte bağla. Desutter'i bilemem. Ama böyle kol gibi ne oldu? Ne oldu? Kol gibi bilemedim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi demiştim. Bilemeyeceğini kanıtlayacağım demiştim ve Desutter'i bilemedi. Gördüğünüz gibi. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın.